Fall, I'll keep love you all summer and after fall, I'll keep you.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Başak. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu video fikrini açıkçası İpek'ten gördüm. İşçi İpek'ten. Onun kanalını da şu yukarıya eklemeye çalışırım. Yani ilk defa böyle bir şey yapmaya çalışacağım. Yine bir kendime challenge yapıyorum. Onun videosuna da gidebilirsiniz. O kendini gösteriyor normalde kamerada. Ben daha böyle bir şey yapmadığım için en azından dedim ki benim hakkımda bir fikriniz olsun. Yani sonuçta Başak abla, Başak abla, Başak ya da her neyse diye düşünüyorsunuz ama bu kız neye benziyor? En azından bir fikriniz olsun diye böyle bir şey yaptım. Hem de hesaplamalarıma göre bu video yayına girdiğinde 250 aboneye yaklaşacağız ya da geçeriz ya da az kalır bilmiyorum. O yüzden 250 aboneye özel bir video da olur aynı zamanda. Nispeten öyle olsun yani. Bana hep şey soruyorsunuz. Abla ne zaman yüzünü göstereceksin? Abla ne zaman yüzünü göstereceksin? Yani yüzümü göstermek için ekipman lazım. Ve aynı zamanda bunun için yeterli takipçi de lazım diye düşünüyorum. Ve bu yüzden 500 abonede soru cevap yaparım ama normal görüntüsüz soru cevap. 1000 abonede de görüntülü bir soru cevap yaparak kendimi size gösterebilirim diye düşünüyorum. Ama belki daha erken olur, belki daha geç olur bilmiyorum. Hedefim şimdilik bu yönde. Ama her şey değişebilir dediğim gibi. Kesin de emin de konuşmuyorum. Şimdi kendim yaptığım videodan bahsetmem gerekirse benim en büyük sıkıntım kaşlarım. Yani kaşlarımı görünce anlayacaksınız büyük ihtimal. Benim kaşlarım çok seyrek ama hani az bir kaşım da yok. Seyreklik olarak az ama miktar ve alan olarak geniş bir alana yaygınlar. Yani ona uygun kaş bulamadım ama bir tane kaş buldum. İlk başta onu deniyorum bayağı. Ama o kaş da yani o da fazla çok. Nasıl fazla çok? Çok güzel anlatıyorum ben şu an her şeyi. İşte kaşımı görseniz anlayacaksınız. Bu kadar konuşuyorum. Bu da nispeten iyi oldu ve benim kaşlarımın bir sorunu daha var. Benim kaşlarım gri arkadaşlar. Yani böyle bir sorun olan birkaç arkadaşım daha var. Hani kahve değil, küllü bir kumral değil. Bildiğin gri benim kaşlarım. O yüzden gri kaş ve saç yaptım. Saç konusuna gelirsek de benim gerçekte saçlarım o kadar çok değişti ki. Yani o kadar o kadar çok değişti ki. Kısa kullandım, uzun kullandım, pembe kullandım, mor kullandım, sarı kullandım. Hatta bir ara turuncu gibi oldum biraz. Her şeyi kullandım. Ama şu anki halime en yakın renk bu. Yani açmaya çalışılan bir kahve gibi. Normal ben bunu kumral yapmak istiyorum ama benim saçım çok zor açıldığı için kumral olamıyorum. Max bu kadar olabildim. Ama şu anki halimden de memnunum. Yani saçım gerçekte buna benziyor. Kaşlarımı da biraz daha seyrek hayal ederseniz sorun olmayacak. Kombini de birkaç kere değiştiriyorum. Benim hep giydiğim iki tane kombin vardır. Siyah crop top askılı ya da altına kargo pantolon. Yani Başak deyince aklına bu kombin gelebilir insanların. Ya da beyaz crop top askılı, altına da bir mom jean. Onu yapıyorum en sonunda ve sonunda da bir kolye takıyorum. Benim normalde her zaman taktığım bir kolye var. Rahmetli anneannem ve dedemden bana hatıra bir kar tanesi kolye. Kar tanesi kolyem yoktu. O yüzden ben de böyle ay şeklinde bir kolye taktım. Hani kar tanesi yıldıza benziyor.
Ay da bir gök cismi gibisinden böyle bir şey yaptım. Fiziğimi yaparken de <laughs> çok ayrıntılı konuşmak istemiyorum bu konu hakkında ama hafif bir karın kasım var. Ne kadar sporu bırakmış olsak da normalde ben düzenli olarak fitness'a gidiyordum. Üniversitedeyken, yani korona yokken, normal hayatımız varken, ah ne günlerdi. Neyse o zamanlar spora gidiyordum. Spora gittiğim zamanlar nispeten az da olsa karın kasım vardı. Ki benim normalde de karnım kaslı olmaya meyillidir. Yağ oranı az orada. Hala çok az da olsa uzaktan böyle bakınca bir karın kasım gözüküyor. Onu da videoya dahil etmek istedim. Büyük ihtimal şu an videodan çok erken konuşuyorum, anlatıyorum her şeyi ama olsun, spoiler seversiniz siz. Ve yüzüme makyaj olarak da allık hassas noktam. Allık sürmeyi çok severim. Benim yüzüm normalde bir aşırı renkli değildir. Yani biraz buğday tenli olduğum için sarımtırak gözükebiliyorum. Ama şöyle bir sorunum da var. Hassas ciltli olduğum için çok çabuk kızarıyorum da. Normalde bir yüzüm komple kızarıktır. Ama allıkla da yanaklarımı kızartmayı, elmacık kemiklerimi belirginleştirmeyi çok çok severim. Makyajım zaten fikstir. Kahverengi bir far, rimel, gene kahverengi tonlarda bir ruj gibisinden devam eder. Bu arada merak ediyorsunuzdur ne zaman haftada 3 videoya geçeceğiz diye. Yani bu hafta değil, gelecek hafta değil, ondan sonraki hafta. Bundan sonra 3 videoya paylaşacağım. Ondan sonra eski düzenimize döneceğiz diye düşünüyorum. Aslında belki daha bonus videolar da olabilir. Yani ben videoyu çeksem bile internet kötü olduğu için yüklemem zor oluyor. Ama bu internetle hem derse gidip hem de kayıtlı dersleri dinlediğim için internet de yani iyice zor durumda. Şu an error vermek zorundayım. Sınav tarihim 15 Ekim. Bana şimdiden başarılar dilerseniz, dua ederseniz, enerjimi yollarsanız, ne yaparsanız çok sevinirim. Ama benim sınav sistemim biraz farklı. Mesela diyelim sizin normalde şöyle anlatayım sizlere. Matematik, Türkçe, fen, sosyal var diyelim. 3-4 tane ders var. Dördünün de belli bir sürede anlatıldığını ama sınavların aynı gün aynı saatte yapıldığını düşünün. YGS, LYS gibi. LYS gibi olmaz. Ki YGS, LYS'de kalmadı. Neyse beni anlamışsınızdır. Yani tüm konuları anlatıp bir ay içinde sonra belli bir günde bütün derslerin sınavlarını aynı anda yapıyorlar. Ve hani böyle 100 soruluk falan bir sınav oluyor. Yani birkaç tane sınavım yok, tek sınavım var ama hepsi de aynı anda olduğu için aslında çok sınavım var gibi. Öyle düşünün. O yüzden ders çalışıyorum hala. Hani video çekmek de istiyorum. YouTube'dan çıkmak istemiyorum. Yeni içerikler üretmek istiyorum. Hatta size soracağım yeni video fikirleri varsa, yani yeni video derken yeni seri fikriniz varsa, kanalda görmek istediğiniz başka oyunlar varsa bunları da yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Bu arada videonun sonunda da bir yenilik var. Ben çok daha fazla konuşmak istemiyorum. Yoksa süreyi yetiştiremeyeceğim büyük ihtimalle. Videonun sonunda bir yenilik var. Onu da görürseniz, yani onun hakkında yorum yaparsanız çok sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. Instagram ve Discord kanalıma da gelmeyi lütfen unutmayın. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.